Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hasan ve bugün sizlerle Minecraft Survival'a başladık Selahattin'le birlikte. Evet. Arada bu gelecek bu serimiz. Evet. Bu ilk bölüm olacak. Biz Selahattin'e girdik. Birkaç şey yaptık. Aslında ikinci bölüm de olabilir. Emin değilim bundan. İşte.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Selahattin. Bugün sizlerle birlikte Minecraft PE'de Survival'ın ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Yanımda Hasan var. Hasan hoş geldin.
Hoş bulduk kanka, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben unuttum bak. Hoş buldum. Hoş geldin demeyi.
Kanka neredesin?
Kanka ben evin üstünü kapatıyorum en son kaldığımız yerde. Bugün maden işlerine girişiriz herhalde. Bu ikinci videomuz. Birinci bölüm gerçekten uzun sürdü.
Disconnect from server. Arkadaşlar ben bu problemi çözüp tekrar geliyorum. Bay bay.
Sen durdur videonu. Ben de durduruyorum arkadaşlar. Pardon, yamuktu kamera.
Hasan'la videoyu başlatacak.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Dur be Hasan, istersen yatalım.
Evet, yatıyoruz. Yatıyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ya, yo devam etmiyoruz. Ben daha video başlatmadım.
Ben devam ediyorum.
Tamam. Hasan devam etsin. Hasan'ın kestiği yerden benden izlersiniz arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Beni takip edin. Kömürleri sen buraya mı koydun?
Ha, ocağın içinde.
Meşale yapacağım ben bunları.
Yap bakalım. Ev içinde fazlalık bir ara, bir de daha onları keseceğim ben. Keseceğim.
Keseceğim de.
Ev güzel olacak gerçekten, bak şimdi. Odunum bitti ya. Allah Allah.
Kaç tane torcumuz var? Dur lan. Yanlış basma. Şimdi şunu şuraya alırsak. Bunu şuraya alırsak. Şu torçları da şuraya alırsak. 24 tane torcumuz var iyi. Hemen şuraya bir ışıklandırma yapayım.
Evi yamuk.
Yanlışlıkla ortaya koydum.
Abi ben aşağı baktığımda karanlık, yukarı baktığımda aydınlık oluyor. Neden oluyor sende de olayım. Facecam'li. İlk facecam'li videom lan. Gülme ve challenge da yapak.
Kanka ben evin ışıklandırmasını yaptım. Nasıl yaptım lan tam?
Cam tamam birader. Orijinalden cam tamam. Satılık sıfır model. <laughs> Hay ikinci el ne sıfırı.
Dur lan. Yat. Ah, tamam. Gir. Hop hop hop. Hop. Sayıyor arkadaş.
Sayıyorum sana ne?
Bir.
Şuraya da bir tane cam eksik olmuş. Onu da koyak.
Bak abi hiç aklıma gelmedi. Ta oraya kadar geliyorum. Ama taş şey yapmıyorum.
Yok.
Kürek falan yapmıyorum.
Oh.
Bu arada evimizin altında gravel var.
Kriz geç. Ne?
O taraflarda, bu taraflarda gravel var.
O ne ama?
Bayağı bir. Bayağı bir.
Baya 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 bir.
Maden için gelince görürüz.
Görürüz.
Evet arkadaşlar, evin içindeki fazlalık blokları kesiyoruz. Ev gerçekten güzel. Bu da Mahmut. Ne yapıyorsun lan? Koyayım mı lan? Kıçını yaktım. Kıçını yaktım <laughs> meşaleyle. Bak kaçıyor, bak bak yatağa gitti, zıplıyor.
Nasıl?
Hızlı koşarak kıçındaki yanığı söndürmeye çalışıyor. Yazık garibim. Geçer geçer şimdi geçer ya.
Kanka sende taş kılıç yok değil mi?
Bende bir bok yok.
Tamam o zaman. Ben madenden baya baya bir şey topladım.
Boya be abim.
Hı.
Video 7 dakika tutacak.
28 tane taş toplamışım.
Arkadaşlar facecam'i nereye koyayım? Nereye koyayım? Nereye koyayım ben? Bu insanlar bu facecam'i nereye koyuyorlar ya?
Hı? Sağ üstte koy.
Sağ üst. Değil mi lan? Kaydırabiliyormuşum böyle bu. Sağ alta koyacağım lan.
İyi.
Millet felç olacak lan. Sağ alta koyarsam. Ortaya koy. Direkt lan, direkt gösteriyor beni. Tam bu çok iyi. Bir tane pickaxe yapak.
Neyden yapıyorum kanka? Kanka etrafta yer başlamış yaratıklar yani.
Arkadaşlar parmağım çıkıyor böyle. Parmak. Parmak.
Tavuk. Naber Mamut? Mamut. Sen dışarı mı çıkacaksın?
Evet böyle yapıyoruz. Fazlalıkları şöyle chest'e koyarsam çıktı kanka. Chest. Oha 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 ne koydum be.
Oho! <laughs> Bak şeye tıklıyordu.
Mahmut'a bir koydun. Öldü lan hayvan.
Crafting table'a tıklıyordum abi. Mahmut o anda geçti.
Ha, ha.
Harbi diyorum.
Allah rahmet eylesin, ne yapalım. Bak Mahmut'un etleri de bana geldi.
Katil.
Ben onu kızarttıydım zaten. Söndürmeye çalışıyordu, öldü lan.
Al kanka taş kılıç.
Aa yumurtlamış, ölmüş.
Al taş kılıç.
Hadi lan yavrusu çıksın.
İnşallah. Bismillah. At lan şuraya. At. Hadi. Hadi. Basılı tut.
Bok çıktı. Oo kılıç. Ne haber? Vaa!
Yapma lan, yapma bak. Ay, bak oğlum 3,5 kaldı. 2,5 kaldı. Bak yapma bak.
Bir kere daha koyayım.
Yapma.
İyi neyse. Evet arkadaşlar.
Tamam ödeştik.
Gözün aydın. Kim koydu?
Ödeştik, ödeştik, ödeştik.
Tamam abi ödeştik abi. Bak vurmayacağım bak. Sen de adam gibi ya. Gel. Yağmur yağıyor. Bana vurur.
Ne bir?
Hadi.
<laughs> Allah'ım ya bekliyorum. Bak vuracak.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat diye bekliyorum. Bu ne lan böyle, adama bak. Oha lan güzel. Oh direkt atladım içine bak. Direkt. Oğlum bu ne ya? İnim bitmiyor. Adamın kafası.
Herife bak.
James araştırma zannediyorum.
Oğlum ben Cem Sarıcı <laughs> takip etmiyorum ki.
Galiba işte.
Garbarius'u bir aralarda. Abi. Fail ya. Kazma yapmamış.
Gel gel. Bende var.
At at. Sende var kafası.
Atamadım.
Ben de nereye attı diye bakıyorum ben.
Dur bunu da atayım.
İyiye götünüz.
Bende nasıl olsa taş kılıç var.
<laughs> Bir dakika arkadaşlar, bu bölümde evimizi tamamladık.
Ama ne?
Oğlum genişlesene ya. Kıç kadar şey yapmış.
Dur ben hemen MCP Master'dan bir daha giriş yapayım.
Yap. Durdur videoyu.
Koordinatları görürüz. Tamam.
Gir.
Ben sonra hemen çıkıyorum.
Videoyu durdurdum mu?
Yok zaten videoyu oynatmıyorum ben. Sen videoyu durduğun zaman ben devam edeceğim.
Neden?
Bilmiyorum öyle olsun.
Ben şimdi başladı abi geriden. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz diye başladı. Video başlatmayı
Kaç dakikayı bulduysa?
Ben de dedim Selahattin başlatmayı mı unuttu?
Kaç dakika oldu senin?
Benim şu an 7 dakika.
Tamam.
7,5 oluyor.
Sen 10 dakikayı bulduğun zaman ben başlatayım.
Ben 9. dakikada kapatacağım dedi.
Tamam.
Biraz madem kasalım arkadaşlar. Bu arada kanalın gidişatları. Abi ayrım buldum. Çok iyi abi.
Şimdi koordinat.
Taş kazma varsa getir lan, ayrım var burada.
Lan her şeyim gitmiş. Oha!
Ya boş ver, MCP bastıdan neyin varsa al. Çok da abartma.
Tamam. Şimdi eşya.
Evet arkadaşlar, havada duran blok yapacağız bugün. <laughs> Evet, iki tane ayrım bulduk şu an.
Bir tane taş kılıcım vardı.
İki ayrım var.
Taş, iki tane taş. Hayır, tamam. Bir tane taş kazmam vardı. Bunların ikisi. Başka fazla önemli bir şey yoktu arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, 3 ve 4 tane ayrım bulduk şu an.
Başka
4 oldu, buraları kazarsak daha çok bulacağız.
ben hızlı geliyorum.
Ben öyle hissediyorum. Burayı kazarsak kazdık. İnşallah buradan çıkar. Şu ne lan?
Kanka sen kaçıncı kattasın biliyor musun? 46. Oğlum buradakileri niye almadın?
Oğlum ayrını taş kazmayla keseceğiz. Bende şey var. Tahta var. Iron kırılır.
Aldım.
Tamam. Neyse.
Bende meşale de var. Meşale almayı unuttum. Şimdi kaç tane meşalem vardı benim ya? Bir 15 tane alayım değil mi?
Ben şu an facecam'la bir şey yapıyorum da. Evet arkadaşlar, ben videomu burada sonlandırmak istiyorum. Güzel bir videoydu. Sıkıcı olmuş olabilir. Kusuruma bakmayın. Beni mesela takip etmeyi unutmayın. Arkadan gelen sesler için özür dilerim. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Bay bay. <laughs>